Birden bitti derken de başlar. Kelebek elde, sağ else camda. Ran ran memur amca. Koştum paket olmam inşallah. Hava sisli sebebi de bizdik. Sen bizim ondan soruyoruz kimlik. Kanında var tabi bunların ittik. Tüm hasımların hepsini siktik. Hasımlar nerede dedin evde. Mezarlıktan ev olur mu söyle. Olmaz da bilen bence de öyle. Şşş, koy göte gitsin. Sen kimsin? Rezilsin. Konuşmasın siktirsin. Biri bitsin.
Sharingan diye bir ekip varmış. Bakugan falan oynuyorlarmış.
Uğraşma vallahi aklını yitirirsin.
Yanlış anlaşılma olmasın.
Tetiği çektim. O piti piti saklan seni seçtim. Vallahi bıktım ben bezdim. Duman mı canım çekti. Birden kaybolur içimde. Bunların hepsi aynı biçimde. Asımlar hepsi aynı çekirge. Koydum gittim aynı şekilde. Tetiği çektim. O piti piti saklan seni seçtim. Vallahi bıktım ben bezdim. Duman mı canım çekti. Birden kaybolur içimde. Bunların hepsi aynı biçimde. Asımlar hepsi aynı çekirge. Koydum gittim aynı şekilde.
Otobanımı kabul etmediğin sürece seni bu şekilde yerden kaldırmayacağım.
Küçük büyük ayırt etmiyorum.
Hadi Allah'a emanet dostum benim.
Tarif et bize bak nasıl eliyoruz.
Evet beyler, selamun aleyküm. <clears throat> Bugün de Sharingan'ın anasını bacısını
Tüm işlemler illa çok aykın çekilmem. Her şey var bir yalan yok.
Yok.
Tetiği çek.
<clears throat>
Çık çık aldım araba.
Yapmadık ya.